Resmi uzay sınırı 100 kilometre olmasına rağmen 80 kilometre üzeri uçanlara astronot unvanı veriliyor. Bu, konuyu ticarileştirmek ve uzay konusunu kamuoyu gündemine sokmak için işleri kolaylaştırıyor. Bir başka teori ise uzay sınırını iyon hareketlerinin sapıttığı 118 kilometre olarak belirlemiş. Buna göre yerden 100 kilometre yukarısı uzay sınırı olarak belirlenmiş. Buna Karman hattı deniyor. Bu yüksekliği Theodor von Karman belirlemiş. Bu hattın yukarısında uçak uçamıyor ve gazların etkileşimi farklılaşıyormuş. O nedenle bu yükseklik sınır olarak belirlenmiş. Ancak bunların hepsi atmosfer içinde uzay oluşturma çözümlerinden başka bir şey değil. Dünya atmosferi troposfer, stratosfer, mesosfer, termosfer ve eksosferden oluşuyor. Toplam kalınlığı 497 mil, yani yaklaşık 800 kilometre. Yani resmi uzay tanımına göre uzayda hava var. Her şeyden önce şunu bilelim, uzayın tanımı tamamen propaganda amaçlı olarak belirlenmiş. Uzay kavramının politikaya ve propagandaya dahil edilmesi amacıyla uyduruk bir uzay tanımı yapılmış. Uzay konusu zaten burada bilimsellikten çıkıp dolandırıcılığa doğru kayıyor. İnsanlara uzay diye gösterilen görüntülerin hepsi atmosferimiz içinde. Mesela uzay istasyonu yerden 400 kilometre ötede. Yani atmosferin yarısında uçan bir çeşit uçak.